Türkiye'deki cezaevi nüfusunda yeni bir rekor kırıldı. Cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlü sayısı dört yüz on dokuz bin oldu. Bakın, e, yanlış hatırlamıyorsam kısa bir zaman önce yirmi bin kişiyi bırakmışlardı. Katil, eroinman, mafya, hırsız, yirmi bin kişi. Daha evvel de kırk elli bin kişi bırakmışlardı. Demek onlar da bırakmasalar beş yüz bini bulacakmışız yani. Dünyada cezaevlerindeki kişi sayısı yüz bin kişide, diğer devletlerde iki yüz kişi filan, yüz bin kişide iki yüz kişi ortalama kişi varken bizde beş altı yüz kişi. Yani suç oranları artmış vaziyette. Bir taraftan suç oranları artıyor, bir taraftan haksız yere insanlar tutuklanıyor siyasi sebeplerle. Adamın terörle şununla bununla bir alakası yok. Gel bakayım diyorlar. Maksat bir korku meydana gelsin. Kimse İslami faaliyet yapmasın. Kimse bir cemaate gitmesin. Sürekli korku meydana getiriyorlar. Türkiye'de üç sene kadar evvel iki milyon kişiydi. Şimdi iki buçuk milyon olmuş olabilir ya da yaklaşmıştır. iki, iki buçuk milyon kişiye terör soruşturması açıldı. Bakın, hangi ülkede bu kadar terörist var? Böyle bir şey olamaz. Biliyorlar yani bu insanların yüzde doksanı, doksan beşinin terörle bir alakası yok. Ama Türkiye'de korku meydana getirmek istiyorlar. Hiç kimse hiçbir cemaate gitmesin, hiçbir sohbete gitmesin, hiçbir faaliyete katılmasın. Herkes evinde otursun. O yüzden operasyonlar bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. on beş Temmuz'dan başka bir şey söylemiyorlar. dokuz sene oldu. dokuz yıldır on beş Temmuz, on beş Temmuz, on beş Temmuz. Ve hapishaneler dolup taşıyor. Yani gavur memleketlerinde bu kadar hapiste insan yok. Onlarda yüz bin kişide yüz elli kişi hapiste. Bizde yüz binde beş yüz kişi hapiste. Onların üç katı, dört katı kadar insan ve son bir yılda elli altmış bin kişi serbest bırakıldığı halde, daha onların günü vardı normalde, bıraktılar. Ve bu insanların birçoğu tekrar hapse düşüyor. Bırakılıyor. Adam zaten yani o yolun yolcusu. Oldu bitti hırsız, oldu bitti mafya, oldu bitti uyuşturucu satıcısı.
Yani devlet biliyor yani bunu bıraktın mı bu gene gelecek. Bırakıyor. Kimi bırakmıyor devlet? Kendini eleştirenleri bırakmıyor. Sonuna kadar hapishanede tutuyor. İntikam alıyor. Sen beni eleştirdin. He, ben seni eleştirdim. Ne yaptım? Adam mı öldürdüm? He, uyuşturucu mu sattım? Silah mı sattım? Ne yaptım? Teröristlik mi yaptım? Seni eleştirdim. Başka ne yaptım? Allah'tan korkmazlar. Terörle alakamızın olmadığını bilirsiniz. Terör yaftası vurmaya çalışmadınız mı? Suç örgütü olmadığımızı, bir cemaat olduğumuzu, hayırlı hizmetlerle uğraştığımızı bilirsiniz ama sizi eleştiriyoruz diye hapse atıyorsunuz. Çok iyi biliyorsunuz suç örgütü değiliz. Suç, suç örgütü damgası vurmadınız mı? Hala mahkememiz devam ediyor. Siz busunuz işte. Siz bütün muhaliflere böyle davranıyorsunuz. Gerçek suçluları bırakıyorlar. Devleti, hükümeti eleştirenleri hapislere dolduruyorlar. Bu dört yüz on dokuz bin kişinin tabii ki hepsi siyasi değil. Birçoğu hırsız, katil, şu bu. Bu da yine devlet için bir ayıptır. Siyasi suçlular, siyaseten adamın terörle şununla bunun alakası olmadığı halde hapse atılmış olanlar, bunlar da devlet için bir yüz karasıdır. Terörle alakası olmayan insana terörist damgası vurmak iftiracılıktır, zulümdür. Bu da devlet için bir yüz karasıdır. Hırsızın, katilin bilmem neyin çoğalmış olması da devlet için bir yüz karasıdır. Neden bu kadar çoğaldı? Hani dindar nesil meydana getirecektiniz. Ne oldu? Suçlu bir nesil, mücrim bir nesil meydana getirdiniz. Günahlar çoğaldı, suçlular çoğaldı, hapishaneler dolmuş taşıyor. on beş kişilik koğuşta kırk beş kişi kalıyor. Millet yerlerde yatıyor, sırayla uyuyorlar hapishanelerde, biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz? Hapishanelerde sırayla uyuyorlar. Üçe bölmüşler. Üçe bölmüşler. Sekiz saat, sekiz saat, sekiz saat. Yer yok, yatak yok. Sırayla uyuyorlar. Bu bir devlet için utançtır. Sen koca devletsin. Bir yatak da mı veremedin? Sırayla uyumak ne demek yani?
Bir yatak da mı veremiyorsun? Saraylarınıza para harcıyorsunuz. Bir yatak da mı veremediniz? Ha bir hapishane yapıyorlar ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Aflar çıkartıyorlar. Adını af demiyorlar tabii. Bir şeyler diyorlar. Bal gibi de af. Gene, gene doluyor hemen üç gün sonra. Kötü bir nizam. Kötü bir nizam var. Suçları çoğaltan bir nizam. Rekor dört yüz on dokuz bin küsür, dört yüz yirmi bin kişi. O bırakılanlar da bırakılmayaydı beş yüz bin olacaktı. Rekor bir tam bir rezalet yani.